Soğuk bir kış akşamıydı. Kar yağıyordu. O gün köyün gençlerinden biri toprağa verilmiş, cenaze dönüşü köyün tüm genç kız ve erkekleri, köylü kadınların birlikte ip eğirmek ve dedikodu etmek için kullandıkları kulübede toplanmışlardı. Gençler gürül gürül yanan ocağın başında tüm gün süren sohbete dalıp gittiler. Gecenin ilerleyen saatlerinde genç kızlardan biri herkesi susturdu ve yüzünde alaycı bir gülümsemeyle "Beni dinleyin. Bu odadaki hiçbir oğlanda bugün gömülen kişinin mezarına gidip o mezara bir dirgen saplayacak cesaret yok." Bu sözler delikanlıların gururunu incitse de hiçbiri cesaretini ispat etmek istemedi. Biri hariç. Gençlerden biri ayağa kalktı ve "Bunda ne var ki? Alt tarafı toprağa bir dirgen saplayacağım. Bunu elbette yapabilirim," dedi. Gençler bunun eğlenceli olabileceğini düşünerek delikanlıyı teşvik edecek sözler söylediler ve onun cesaretine övgüler dizdiler. Cesur delikanlı eline bir dirgen aldı ve havanın buz gibi olmasına aldırmadan karlar içinde ilerleyerek mezarlığın yolunu tuttu. Mezarlığın bitişindeki kiliseye yaklaştığında çanlar çalmaya başladı. Vakit gece yarısı olmuş, büyünün, korkuların ve ölülerin saati gelmişti. Genç adam attığı her adımda cesaretinin biraz daha kırılmaya başladığını hissetti ama söz verdiği şeyi yapmaya kararlıydı. Kızların alaycı kahkahalarını dinlemektense korkusunun üzerine gitmenin daha iyi olacağını düşündü. Ve Tanrı'ya sığınarak Placebo Domino in Regiona Vivorum'u okumaya başladı. Sonunda mezarlığa vardı ve yeni mezarı buldu. Dirgenini hızla toprağa saplayıp mümkün olduğunca çabuk oradan kaçmak istedi. Ama koşmaya çalıştığında bir şey onu uzun paltosundan yakaladı ve delikanlı düştü. Korkudan orada can vermişti. Ertesi sabah köylüler onu mezarın başında kaskatı kesilmiş halde karlar içinde yatarken buldular. Delikanlının kaçmasını engelleyen şey kendi paltosuna sapladığı dirgeninden başka bir şey değildi.